Selamun aleyküm. Dostlar günaydın. Herkese rastgele. Murat abi rastgele.
Eyvallah başkan.
Meramıza geldik. Turna peşindeyiz. İnşallah yakalayabilirsek sizleri de bu zevke ortak etmek istiyoruz ama bugün biraz hava soğuk. Hatta çok soğuk yani. Bugün 12 Mayıs değil mi abi?
Evet.
Bu arada bütün annelerin anneler günü kutlu olsun. Tabii can yeleği falan da olunca biraz kamera çekimi sıkıntılı oluyor. Şu kamerayı bir sıkıştıralım. Telefon da olur. Can yeleğiyle de sıkıntı. Biz bunu nasıl çekeceğiz Murat abi? Şöyle falan olması lazım bunun ya.
Şu kemerin üstünden geçiştirsin. Altına destek olsa.
Şöyle falan yapmam lazım değil mi? Bu da geçmez ki. Ayarlamaya çalışıyorum bakalım. Böyle çok ağzımın içi gibi olmadı mı? Anca böyle çekim yapabileceğiz. Biraz yakından ama. Takımı tanıtalım. Damyagi Ultra Light Jig 2.10 2.12 atarlı. Şöyle bir tane de AliExpress TV1000 bir makinemiz var. Üstünde Sakura 02P 08 milimetre ipimiz var. Şöyle bir tane de güzel küçük bir lokmalık rapalamız. Sabahın ilk saatlerinde rapala deniyoruz. Şu an Murat abi silikon deniyor. Biraz derin bir bölgedeyiz. Kamerayı açmadan Murat abi iki tane küçük 30-35 santimli turna aldı. Ben de bir tane 20-25 santim arası turna aldım. Suya iade ettik. Bakalım. İnşallah güzel balıklar gösteririz size. Ama 12 Mayıs olmasına rağmen hava dondurucu derecede soğuk. Ay, ellerim üşümüş. Bir attım. Şey atar gibi atıyorum. Bomba atar gibi attım ha.
Aa, hissettiriyor lan.
Bir çatış edelim buradan da gidelim. Burada bir şey yok.
Aynen. Ulan Rapala gene mi dolandın ya? Ya Rabbi şükür elhamdülillah. Hep beraber sağ ol. Ak günler gör.
Hemen at.
Takıldı. Heh, tamam.
Biraz derin sanki bak.
Bak Rapala çıldırtma beni ya. Gene dolaş.
Aldım.
Aldın mı? Güzel.
Aldım.
Dedim ya. Orada boynak vardı. Orada abi aldı. Haydi.
Çiğ bırakmadıysa tabii.
Çivi mi gene?
Ya da bana doğru yüzüyor.
Bırakmış.
Bırakmış. Güzel bir Ama dipte.
Dipte mi? Vallahi bir tanesi de gümüşün peşinde, gümüş hoplatıyor.
Şöyle gidiyor ufak çivi de. Çivi çivi.
Gümüşü önünde gümüş vardı. Gümüşün peşinde dedim ya.
Evet.
Gümüş hoplatıyordu.
Aldım. Oo.
Bu iyi gibi.
Güzel. Kepçeyi hazırla başla. Biraz daha güzele benziyor. Çivinin bir tık üstü gibi.
Oo, bizi gördü şu an. Hadi bakalım. Bu da çivi sayılır. Bizde. Bizde çivi bu.
Isırma tabii.
Balığı at, balığı at. Balığı at. Rahat çıkart. Eline falan hoplar zıplar. Sıkıntı olmasın.
<laughs> Istırıyor bayağı. Hadi hoplayıp zıpladığını geçtim.
Aynen ha. <laughs>
Istırıyor, ıstırıyor adam resmen ya. Senin aslında sevdiğin yerler silikon.
Ona döneceğiz artık. Sen onu bir salla bakalım.
Ben şunu bir gevşedim. Gösterin çünkü. Hayır. Evet. Tam silikonluk başka. Burada aldım.
Aynen.
Vurdum.
İlk attığımda vurdu. Sonra bir daha hamle de yapmadı.
Sanki bir tık daha içeri girecek. Değil mi?
Yo yo iyi. Bir iki atalım da olmadı biraz daha. Ben şöyle bir yerleşeyim abi. Heh. Şimdi müsaadenle ben bir tane şöyle
Yani orada var ya.
bir 65'lik yapıştırayım mı?
Tabii tabii. Yani yapmayın lazım.
80 olursa da itirazım olmaz. Ne yalan söyleyeyim şimdi.
Yani metre üstü olursa daha bir hoşumuza gider gibi geliyor. Osman'a buradan da biz dizimizde sallar göndeririz. İki tane pörst tutuyor işi. <laughs> Buradan almadı gördün mü? Aldı.
Gördüm, aldı. İyi bir şeye benziyor bu.
Daha dedim ki bırak bırak bırak.
Bıraktım. Yok la. Ucunda oğlum.
Nasıl ucunda oğlum bu?
Çivi.
Allah'ın aşkına git. Git. İyi bastıydık. Aşkımız böyle miydi?
Ya çoğu bunlar alıyor işte ya.
Dur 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 sen kovacağım ama deli gibi dönüyorsun yemin olsun ha.
Bak çoğu bunlar alıyor işte şey diye, limit diye. Pörç öpüyordun, hadi bunu da öp.
<laughs>
<laughs>
Bir kere unuttum şöyle aldıydım.
Şeydeki komikti ya. <laughs> Şiş orada tuttun ya. Bırak lan bırak lan diye. <laughs> Elinde sallanıyor balıkta.
Şöyle. Yani şu Major Craft yani efsane bir silikon. Bakacağız. Bir de bunu deneyelim mi?
Ne güzel altta yani tam silikon tabanlık, fazla otluk değil.
Bu garibimin silikonun da çektiği dert nedir ya? İşler nedir ya? Oralar ot.
Biz niye balık alamıyoruz biliyor musun?
Niye?
Sence?
Biz bu işi bilmiyoruz.
Yok ya. Yani yarı
Ha.
bir tane balık ticara vermedik.
Aynen öyle.
İyice pintileştik abi. İlla bunu diyelim mi yani? O değil de can yeliyle de hareket <laughs> etmez o var ya.
Eyvallah.
Abi silikona gelmiyorsunuz, kaşığa gelmiyorsunuz, rapalıya gelmiyorsunuz. Ne atacağım ben?
İşte.
Son defa atıyorum zaten bunu, olmadı. O rapalıya geç. Son defa atıyorum zaten bunu, olmadı. O rapalıya geçeceğim.
Bize ufak şeylere bakıyor başka. Lokmalık.
Balığı da ondan aldım ya işte. Öyle küçük şeyden aldım ya.
Lokmalıklara bakıyor da. Vurdu, almadı.
Yok, silikonlar da küçük ama aslında da.
Büyükler. Çok yavaş sarım yaptık.
Muhtemelen. Ya zaten yavaş yapıyorum. Ben de ondan şüpheleniyorum şimdi.
Şey, drop shot gibi.
Aynen. Öyle yapıyorum.
Allah Allah.
Muhtemelen biraz daha hareketli mi istiyor? Ne yap? Abi. Bıraktı.
Balık çok azdı. Balık da şeyde aldık.
Geri bıraktı.
<laughs> First gibi de.
Şimdi Allah.
Aldım.
Ne bileyim, anlamadım ki.
Ama tam silikon yatıyor ya.
Ucunda. Abi bak.
Hayır, başka yapıyor ben diyor musun?
Ucunda da bak. Aksiyon yok bak bak. Boş.
Tamam dur dur iyice damarı indir abi.
Ucunda balık.
Tık ettir.
Balık ucunda.
Almıyor.
Aksiyon yok, aksiyon. Bak boş geliyor.
Ha. Çivi ya.
Ya çivi de hiç aksiyon yok ya. Sıfır.
Tam akvaryumluk. Vallahi tam akvaryumluk aslında. Aldım. Oo, aldım.
İyi mi?
Bir tık daha dünkü gibi.
Hadi git.
İyi bu. Bir de dipten alıyorum ama ha. Çok dipten alıyorum. Bak dipte.
Balık derinde.
O bak nereden girmiş baba. Bak Allah Allah. Al, akvaryumluk yazık vallahi acıdım ya. Ay. <laughs> Allah çok kötü. Dur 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 da çıkarayım vallahi çok. Aldım.
Aldım.
İyiyim.
Yok.
Çivi.
Küçük. Aynen. Abi şu belli oldu. Bugün kaşık çalışacak.
Aynen. Lokmalıklara bakıyor. Hatta ben şunu deneyeceğiz. Getireyim ki.
Yok lan, ne yapacağız?
Hı. Çok uzakta aldı zaten. Bayağı küçük yani. Yutuşa bak mübarek, ne yaptın sen ya? Dur. Dur, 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 dur. Kurtaracağım seni. Dur lan. Çıldırdı manyak. Dur.